Bak bakayım. Buraya bakın.
Ahmet Kara.
Bak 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 bak.
Sevdi.
Buraya bak.
Gel. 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 Buraya bak gel.
Unuttu dedim ya.
Küçük adam ya. Görüyor değil mi artık?
Evet.
Ya.
Allah şükür kadar şeyler düşüyor alıyor.
Ay ne büyük bir şey ya vallahi.
Unuttu dedim ya.
Küçük adam ya. Görüyor değil mi artık?
Evet.
Ya.
Allah şükür kadar şeyler düşüyor alıyor.
Ay ne büyük bir şey ya vallahi.
Doğuştan görmüyordum. Lazer yapıldı. Ayşegül ablamın sayesinde tedavi oldum. Şu an görmeye başladım. Görmek güzel bir duygu. Annemi çok merak ediyordum. Çok karanlık görüyordum. İlk gördüğümde bembeyazmış. Çok şaşırdım, çok mutlu oldum.
Bu kardeşlerimizi biz e, yaklaşık dört yıl öncesinde tanıdım. Hamit'le tanıştık o zaman.
Ben şurada.
Evet, Hamit'imle tanıştığımızda Hamit'in görme ihtimali hiç yoktu. E, gitmiş olduğu birkaç ameliyat geçirmiş, operasyon geçirmiş. Onun üzerine artık bundan sonra görmez diye bir karar verilmiş e, doktorlar tarafından. Ancak arkadaşlarımızla beraber Ankara'dan bir başka bir hastaneden randevu aldık. Akabinde kardeşimiz doğdu, Muhammed bu da. Ee, gitmiş olduğumuz doktorların dikkatini çekti. Çünkü iki kardeşin ikisi de görmüyorlar doğuştan. Ee, Peter sendromu olarak adlandırılıyormuş bunların hastalıkları. Önce Muhammed'imizden başladık e, tedavisine. Muhammed'in tedavisinde ilk teda- ameliyatını oldu. üç ay sonrasında ameliyatın başarılı geçip geçmeyeceğine karar vereceğiz dediler. üç ay sonrasında çok başarılı geçti ve ikinci ameliyatını oldu. Akabinde de Hamit için de bir e, şey doğdu, ümit doğdu. İkisi de şu an kornea ameliyatı oldular. Dün itibariyle ameliyatlarını oldular ve ikisi de şu an görüyorlar. E, bizlere bu konuda destek veren tüm dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Kendilerine de sağlıklı günler diliyoruz. Annelerini ilk defa gördüler. Annelerinin yüzünü ilk defa gördüler. Dünyanın renklerini ilk defa gördüler diyebilirim. Ee, inşallah bu bundan sonraki hayatlarında çok mutlu olurlar. Çok aydınlık olur dünyaları. Bu arkadaşın adı Muhammed Özbek. Muhammed Özbek, bir buçuk yaşında. Ee, tedavi süreci tabii ki devam edecek. Bundan bir ay sonra kontrolleri var. Henüz ameliyatları çok yeni. Dün itibariyle ameliyat oldular.
Beş ay sonra.
Ee, daha sonra üç ay, daha sonra altı ay araları, aralıklarıyla e, kontrol altında olacaklar. Ama e, bizim için e, şu an ilk etapta e, Bir görmeleriydi yani. Şu an görmeye başladılar. Hangi takımı tutuyorsun?
Galatasaray.
Galatasaray'ın renkleri neler?
Sarı, kırmızı.
Aferin sana. Peki bu yeleğin rengi ne? Bak bakalım bir burada.
Pembe, mor ya da pembe.
Pembe. Evet. Kardeşinin üstündeki ne renk bu?
Bakayım. Nergiz'i mi bunun?
Hayır, Muhammed'in.
Mavi.
Mavi. Bir de başka bir renk daha var burada.
Be beyaz.
Beyaz. Aferin. Senin üstündeki ne renk?
Bu mu?
Bu.
Siyah.
Siyah. Bir renk. Bu da yapsın ya. Allah Allah. Hadi bak git bakalım.
Bu.
Git hadi. Hadi git. Hadi. Nereye? Ha bak bak nasıl bakıyor abisine, gördün mü? Bak görüyor bak. Bana gel bakalım.
Mahkem sana.
Gel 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 gel. Oo. <laughs> Vay vay vay. Ne günler ya. Bu günleri de gördük ya, değil mi? Hamit.
Hı.
Bir el salla bakalım abilere. Tamam.
Tamam. Futbolcu olmak istiyorum. Galatasaray'la. Ha. Neydi?
Forvet, defans, orta saha.
Ha, forvet olmak istiyorum. Forvet olmak istiyorum.